Yedi Krallık Şövalyesi Bölüm dokuz. Tüccarlar arabalarını huş ağacı ve diş budak ağaçlarının altına, çayırın batı kıyısına çekmişlerdi. Dunk ağaçların altında durdu ve çaresizce kuklacı arabalarının bulunduğu boş yere baktı. Gitmişler. Gitmiş olmalarından korkmuştu. Bir kale duvarı kadar kalın kafalı olmasaydım ben de kaçardım. Şimdi kalkan mevzunu ne yapacağını düşündü. Satın alacak kadar gümüşü vardı, satılık bir tane bulabilirse eğer. Sir Duncan diye bir ses geldi karanlıktan. Dunk arkasını döndü ve demir bir fener tutan çelik Pate'i buldu karşısında. Kısa bir deri pelerin vardı üzerinde ama zırhçının belden yukarısı çıplaktı. Geniş göğsü ve kalın kolları gür siyah tüylerle kaplıydı. Kalkan için geldiysen kız onu bana bıraktı. Dunk'ı boydan boya süzdü. İki el ve iki ayağınız yerinde. Yani dövüşle yargılama olacak ha? Yediler yargısı. Nasıl bildiniz? Eh, seni öpüp bir lord da yapmış olabilirlerdi. Ancak bu pek muhtemel görünmüyordu. Ve eğer işler tam aksi yönde ilerleseydi bazı uzuvların eksik olurdu. Şimdi beni takip et. Arabasını yan tarafına çizilmiş kılıç ve örs resmi sayesinde ayırt etmek kolaydı. Dunk, Pate'i içeriye doğru izledi. Zırhçı feneri bir kancaya astı, ıslak pelerinini silkti ve üzerine bir tunik giydi. Menteşeli bir tahtayı duvardan aşağı çekti ve masaya dönüştürdü. "Otur," dedi, ona doğru alçak bir tabure ittirerek. Dunk oturdu. Kız nereye gitti? Dorne'a gitmek üzere yola çıktılar. Kızın amcası akıllı bir adam. Gözden ırak olan hemen unutulur. Kalırsan görürler. Ejderha da muhtemelen hatırlar. Ayrıca adam kızın senin öldüğünü görmemesi gerektiğini düşündü. Pate arabanın uzak ucuna gitti, bir süre gölgelerde dolaştı ve kalkanla geri döndü. Kalkanın kasnağı eskiydi, çeliği adiydi, kırılgan ve paslıydı, dedi. İki katı kadar kalın yeni bir tane yaptım. Sana ve arkasına da kayışlar koydum. Artık daha ağır ama daha sağlam. Kız da boyayı yaptı. Kız, Dunk'ın umabileceğinden daha iyi bir iş çıkarmıştı. Fener ışığında bile gün batımı renkleri zengin ve parlaktı. Ağaç ise uzun, sağlam ve asildi. Kayan yıldız, meşeden yapılma gökyüzünde boyalı, parlak bir çizgiydi. Ancak Dunk, onu eline aldığında bir şeylerin çok yanlış olduğunu hissetti. Yıldız kayıyordu. Bu ne biçim bir armaydı? Kendisi de bu kadar hızlı mı kayıp gidecekti yani? Gün batımı da geceyi müjdelerdi. Kadehten şaşmamalıydım dedi sefilce.
En azından uçmak için kanatları vardı. Ayrıca Sir Arlan, kadehin inanç, arkadaşlık ve içilecek güzel şeylerle dolu olduğunu söylerdi. Bu kalkanın tamamı ölüm gibi boyanmış. Kara ağaç yaşıyor diye belirtti Pate. Yaprakların ne kadar yeşil olduğunu görüyor musun? Kesinlikle yaz yaprakları. Kafatasları, kurtlar, kuzgunlar, hatta asılan adamlar ve kanlı kellelerle dolu kalkanlar gördüm. Gayet de iş gördüler ve bu da görevini yerine getirecek. Eski kalkan tekerlemesini biliyor musun? Meşeyle demir, beni iyi koru. Yoksa ölüm ve cehennem yolun sonu, dedi Dunk. Yıllardır bu tekerleme aklına gelmemişti. İhtiyar ona uzun zaman önce öğretmişti bunu. Yeni kasnak ve geri kalan hepsi için ne kadar istiyorsun diye sordu Dunk. Senden mi? Pate sakalını kaşıdı. Bir bakır. Yağmur, günün ilk solgun ışıkları doğu göğünde kendini göstermeye başladığında dindi. Ama halihazırda üzerine düşeni yapmıştı. Lord Ashford'un adamları engelleri kaldırmıştı ve turnuva alanı gri kahverengi çamurla yerden kalkmış otlardan ibaret devasa bir bataklıktı. Sisin uzantıları toprak boyunca soluk beyaz yılanlar gibi sürünürken Dunk müsabaka alanına geri döndü. Çelik Pate de onunla birlikte yürüdü. İzleyici tribünü çoktan dolmaya başlamıştı. Lordlar ve leydiler sabah soğuğunda pelerinlerine sıkı sıkı sarılıyorlardı. Halk da alana doğru akın ediyordu. Yüzlercesi çit boyunca yerini almıştı. Ölümümü izlemeye ne çok kişi gelmiş diye düşündü Dunk acı acı. Ama önyargılı davranmıştı. Birkaç adım ötedeki bir kadın iyi şanslar olsun dedi. Yaşlı bir adam elini tutmak üzere adımlarını hızlandırdı ve tanrılar size kuvvet versin sir dedi. Sonra eski püskü bir kahverengi cübbe içerisindeki dilenci kardeş kılıcını kutsadı ve bir genç kız gelip Dunk'ı yanağından öptü. Beni destekliyorlar. Neden? Diye sordu Pate'e. Onlar için ne ifade ediyorum ki? Yeminini unutmayan bir şövalye dedi demirci. Ryman'ı kuzeninin atı ve gök gürültüsüyle beraber Dunk'ı bekler vaziyette meydanın güney ucundaki meydan okuyanlar padokunun dışında buldular. Gök gürültüsü boyun zırhı, kafa zırhı ve ağır vücut zırhının ağırlığının altında huzursuzca kıprandı. Pate zırhı inceledi ve başka biri tarafından dövülmüş olmasına rağmen iyi işçilik olduğunu söyledi. Zırh nereden geldiyse Dunk minnettardı. Sonra diğerlerini gördü. Kırçıl sakallı, tek gözlü adamla sarı siyah çizgili cübbe giymiş ve kalkanı üzerinde arı kovanları olan genç şövalyeyi. Robbie Riesling ve Humphrey Beesbury diye şaşkınlıkla düşündü Dunk. Ve de Sir Humphry Handling. Harding, Aeron'ın kızıl savaş atına binmişti ve at bu kez kırmızı beyaz elmas şekilleriyle donatılmıştı. Onlara gitti, "Sörler, size borçluyum, borç Aeron'ındır" diye cevapladı Sir Humphry Harding. Ve bu borcu tahsil etmek niyetindeyiz. Bacağınızın kırıldığını duymuştum. Doğru duymuşsunuz, dedi Harding. Yürüyemiyorum ama ata binebildiğim müddetçe dövüşebilirim.
Ryman, Dunk'ı bir kenara çekti. Hardyng'in Aeryn'la bir kez daha yüzleşmek istiyor olmasını umuyordum ve belli ki istiyormuş. Aslında diğer Humphrey de onun kız kardeşinin kocası. Sir Robin'i ikna eden ise Yumurta. Onu diğer turnuvalardan tanıyormuş. Böylece beş kişisiniz. Altı, dedi Dunk şaşkınlıkla işaret ederek. Padok'a bir şövalye giriyor. Yaveri de arkasından savaş atını getiriyordu. Gülen fırtına. Sir Ryman'dan bir kafa boyu uzun, Dunk'la neredeyse aynı boya sahip Sir Lyonel, Baratheon hanesinin taçlı erkek geyiğinin üzerine işlendiği altın rengi bir cübbe giyiyordu ve boynuzlu miğferini de kolunun altına taşıyordu. Dunk elini uzattı. Sir Lyonel, geldiğiniz için size ve sizi getiren Sir Stephen'a ne kadar minnet duysam az. Sir Stephen mı? Sir Lyonel ona şaşkın şaşkın baktı. Bana gelen sizin yaverinizdi, oğlan, Aegon. Benim yaver onu kovalamaya çalıştı ama o, yaverimin bacaklarının arasından geçti ve kafamdan aşağı bir karaf şarabı boca etti. Bir kahkaha patlattı. Yüz yıldan uzun süredir yediler yargısı vuku bulmadı, biliyor muydunuz? Kral muhafızlarından şövalyeler ile dövüşme ve arada da Prens Maekar'ın burnunu sürtme şansını kaçıramazdım ya. Altı, dedi Dunk umutla Lyonel Fasove'ye. Sir Lyonel diğerlerine katılırken. Şüphem yok ki kuzeniniz sonuncuyu getirecektir. Kalabalıktan güçlü bir uğultu yükseldi. Çayırın kuzey ucundan, nehrin sislerinin arkasından bir sıra şövalye kendini gösterdi. Üç kral muhafızı ilk görünenlerdi. Parıldayan beyaz sırlı zırhları, arkalarında salınan uzun beyaz peleriniyle hayalet gibiydiler. Kalkanları dahi üzerine yeni kar yağmış bir çayır kadar boş ve temizdi. Arkalarında Prens Maekar ve oğulları at üstündeydi. Aeron gri benekli bir ata biniyordu ve her adımında atın üzerindeki eğer örtüsünün yanındaki yırtmaçlardan turuncu ve kırmızılar bir görünüp bir kayboluyordu. Kardeşinin savaş atı üst üste binen siyah ve altın rengi zincirlerle zırhlanmış daha küçük ve doğruydu. Daeron'un miğferlerinden yeşil ipekten bir tüy uzanıyordu. Gelin görün ki en korkutucu görüntüyü sergileyen babalarıydı. Siyah kavisli ejderha dişleri omuzlarından miğferinin sorgucuna, sırtından eğerine bağlanan büyük, dikenli topuzuna kadar boy gösteriyordu. Prensin topuzu, Dunk'ın şimdiye dek gördüğü en ölümcül silahtı. Altı diye bağırdı Ryman aniden. Sadece altı kişiler. Bu doğru. Dunk da gördü. Üç siyah şövalye, üç de beyaz. Onlar da bir adam eksikler. Aeron'ın yedinci adamı bulamamış olması muhtemel miydi? Bu ne anlama geliyordu? İkisi de yedincileri bulamazsa altıya altı mı savaşacaklardı?
Dunk meseleyi kafasında tartarken yumurta yanına yanaştı. Sir, zırhınızı kuşanma zamanı geldi. Teşekkür ederim yaver. Yardımcı olur musun? Çelik Pate oğlana yardım etti. Zincir gömlek ve boyun zırhı, diz ve el zırhları, miğfer bonesi ve kasıklık giyildikten sonra her tokayı ve kopçayı üç kez kontrol edip onu baştan aşağı çeliğe dönüştürdüler. Humphrey'ler sessizce aralarında konuşurken Sir Lyonel oturmuş kılıcını biley taşına keskinleştiriyordu. Sir Robin ise dua ediyordu ve Raymun Fossoway de bir ileri bir geri volta atıp kuzeninin nerede kaldığını düşünüyordu. Sir Stephen nihayet ortaya çıktığında Dunk tamamen zırhlanmıştı. Ryman dedi, zırhlarım lütfen. Çeliğin altına giymek için keçe ile kaplı bir gömlekle üzerini değiştirmişti. Sir Stephen, arkadaşlarınızdan haber var mı diye sordu Dunk. Yediği tamamlamak için bir şövalyeye daha ihtiyacımız var. İki tane ihtiyacınız var korkarım ki dedi Sir Stephen. Ryman çelik gömleğinin arkasını bağladı. Lordum? Dunk bir şey anlamadı. İki mi? Sir Stephen sağlam perçinli bir çelik eldiven aldı ve sol elini parmaklarını bükerek içine koydu. Ryman kılıç kemerini bağlarken burada beş kişi görüyorum dedi. Beesbury, Raisling, Harding, Baratheon ve kendiniz. Ve de siz dedi Dunk, siz altıncısınız. Ben yedinciyim dedi Sir Stephen gülümseyerek. Ama diğer taraf için. Prens Aeron ve davacılarının yanında savaşıyorum. Ryman kuzeninin miğferini teslim etmek üzereydi. Vurulmuşçasına durdu. Hayır. Evet, Sir Stephen omuz silkti. Sir Duncan eminim ki anlayışla karşılayacaktır. Prensime karşı bir vazifem var. Dunk'a sana güvenmesini söyledin. Ryman'ın yüzü kireç gibi olmuştu. Söyledim mi? Miğferini kuzeninin eline aldı. Hiç şüphe yok ki söylediğim sırada samimiydim. Bana atımı getir. Git kendin al dedi Ryman öfkeyle. Bunun bir parçası olacağımı düşünüyorsan aşağılık olduğun kadar ahmaksın da. Aşağılık mı? Diye Sir Stephen cıkcıkladı. Diline dikkat et Ryman. İkimiz de aynı ağacın elmalarıyız. Ve sen benim yaverimsin. Yoksa yeminlerini unuttun mu? Hayır. Peki sen kendininkileri unuttun mu? Şövalye olmaya ant içmiştin. Bugün sona ermeden bir şövalyeden fazlası olacağım. Lord Fossoway. Kulağa hoş geliyor. Gülümseyerek diğer eldivenini de giydi. Arkasını döndü ve atını almak üzere çayıra geçti. Dunk'ı savunan diğer şövalyeler ona hor gören gözlerle baksa da kimse onu durdurmak için harekete geçmedi. Dunk, Sir Stephen'ın savaş atını meydanda yürütüşünü izledi. Ellerini yumruk yaptı ama boğazı konuşamayacak kadar kuruydu. Zaten hiçbir kelime onun gibilerin yüreğine işlemez.
Beni şövalye ilan edin. Ryman, Dunk'ın omzuna elini uzatıp onu kendine doğru çevirdi. Kuzenimin yerini alacağım. Sir Duncan, beni şövalye ilan edin. Tek dizi üzerine çöktü. Kaşlarını çatmış olan Dunk, elini uzun kılıcının kabzasına götürdü. Ardından tereddüt etti. Ryman, ben yapmamalıyım. Mecbursunuz. Ben siz sadece beş kişisiniz. Sir Lyonel Baratheon delikanlı doğru söylüyor dedi. Yapın şunu Sir Duncan. Herhangi bir şövalye başkasını şövalye ilan edebilir. Cesaretimden şüphe mi duyuyorsunuz diye sordu Ryman. Hayır dedi Dunk. Öyle değil ama yine de tereddüt etti. Trampetlerin gümbürtüsü puslu sabah havasını yırtıp geçti. Yumurta koşarak yanlarına geldi. Sir Lord Ashford sizi çağırıyor. Gülen fırtına başını sabırsızlıkla salladı. Gidin Sir Duncan. Yaver Ryman'ın şövalyeliğini ben vereceğim. Kılıcını kınından çıkardı ve Dunk'ı bir kenara çekti. Fossoway hanesinden Ryman. Kılıcı yaverinin sağ omzuna dokundurarak ciddiyetle konuşmaya başladı. Savaşçı adına sizi cesur olmakla vazifelendiriyorum. Kılıç sağ omzundan sol omzuna hareket etti. Baba adına sizi adil olmakla vazifelendiriyorum. Tekrar sağ omuza döndü. Anne adına sizi çocukları ve masumları korumakla vazifelendiriyorum. Sol. Bakire adına sizi tüm kadınları korumakla vazifelendiriyorum. Dunk onları orada bıraktı. Suçlu hissettiği kadar rahatlamıştı da. Hala bir eksiğiz diye düşündü. Yumurta onun için gök gürültüsünü tutarken. Başka bir adamı nereden bulacağım? Atı çevirdi ve Lord Ashford'un beklediği locaya doğru yavaşça sürdü. Meydanların kuzey ucundan Prens Aeron onu karşılamak için öne çıktı. Sir Duncan dedi neşeyle. Görünüşe göre sadece beş şampiyonunuz var. Altı dedi Dunk. Sir Lyonel, Ryman Fossoway'i şövalye ilan ediyor. Sizinle altıya karşı yedi savaşacağız. İnsanlar çok daha kötü şartlarda galip gelmişti, biliyordu. Fakat Lord Ashford başını iki yana salladı. Buna izin verilmiyor, Sir. Tarafında yer alacak başka bir şövalye bulamazsan, sanığı olduğun suçlardan dolayı suçlu ilan edilmelisin. Suçlu diye düşündü Dunk. Bir dişi gevşetmekten suçluyum ve bunun için ölmem gerekiyor. Lord, bir iki dakika rica ediyorum. Tabii ki. Dunk, çit boyunca yavaşça atını sürdü. Loca şövalyelerle doluydu. Lordlarım diye hitap etti onlara. Hiçbiriniz Pennytree'li Sir Arlan'ı hatırlamıyor musunuz? Ben onun yaveriydim. Birçoğunuza hizmet ettik. Masalarınızda yemek yedik ve salonlarınızda uyuduk. Manfred Dondarrion'un en üst sırada oturduğunu gördü. Sir Arlan Lord babanıza hizmetteyken yaralandı. Şövalye yanındaki lady'ye bir şeyler söyledi. Dunk'ı dikkate almadı. Dunk devam etmek zorunda kaldı. Lord Lannister, Sir Arlan turnuvada sizi bir kez atınızdan düşürdü. Gri aslan eldivenli ellerini inceleyerek gözlerini kaldırıp bakmayı kasten reddetti. O iyi bir insandı ve bana nasıl şövalye olunacağını öğretti.
Sadece kılıç ve mızrak kullanmayı değil, onuru da. Bir şövalye masumu savunur derdi. Tüm yaptığım buydu benim de. Yanımda savaşacak bir şövalyeye daha ihtiyacım var. Bir şövalye daha, hepsi bu. Lord Karen, Lord Sven. Lord Karen kulağına fısıldayınca Lord Sven hafifçe güldü. Dunk, Sir Otto Bracken'ın önünde dikildi ve sesini alçalttı. Sir Otto, herkes sizi harika bir şampiyon olarak biliyor. Bize katılın, yalvarıyorum. Eski ve yeni tanrıların adına davam adildir. En azından cevap verebilecek zarafeti olan Bracken zalimi, olabilir dedi. Ama bu senin davan, benim değil. Seni tanımıyorum evlat. Kederlenen Dunk, gök gürültüsünü soluk, duygudan yoksun adamların önünde bir ileri bir geri hızla koşturdu. Umutsuzluğa düştüğü için bağırdı. Aranızda gerçek bir şövalye yok mu? Gelen tek cevap sükunetti. Meydanın öbür ucunda Prens Aeron kahkaha attı. Ejderha ile alay edilmez diye seslendi. Sonra bir ses geldi. Ben Sir Duncan'ın tarafında olacağım. Nehri kaplayan sislerin içinden siyah bir aygır, sırtında siyah bir şövalye ile kendini gösterdi. Dunk ejderha kalkanını ve kırmızı sırlı, üç kükreyen kafadan müştekkil sorguçlu miğferi gördü. Genç prens. Tanrıların merhameti üzerimize olsun. Gerçekten o mu? Lord Ashford da aynı hataya düştü. Prens Valarr? Hayır. Siyah şövalye miğferinin siperliğini kaldırdı. Lordum Ashford'daki müsabakalara katılmayı düşünmüyordum. Bu yüzden zırhı getirmedim. Oğlum bana zırhını ödünç verme lütfunu gösterdi. Prens Baelor neredeyse hüzün içinde gülümsedi. Davacılar kafa karışıklığına uğramıştı. Dunk bunun farkındaydı. Prens Maekar bineğini öne sürdü. Kardeşim, sen aklını mı yitirdin? Dunk'ı zırhlı parmağıyla işaret etti. Bu adam oğluma saldırdı. Bu adam her gerçek şövalyenin yapması gerektiği gibi mazlumu korudu diye yanıtladı Prens Baelor. Bırakalım da yaptıklarının doğru olup olmadığını tanrılar belirlesin. Dizginlerine asıldı. Valar'ın büyük kara savaş atını döndürdü ve meydanın güney ucuna doğru tırıs gitti. Dunk gök gürültüsünü onun yanında getirdi ve kendisiyle savaşacak diğer şövalyeler de etrafında toplandı. Robin, Riesling, Sir Lyonel ve Humphrey'ler. Hepsi iyi birer şövalye ama yeterince iyiler mi? Ryman nerede? Sir Ryman, lütfen! Atını eşkin sürerek geldi, tüylü miğferinin altındaki yüzünü aydınlatan amansız bir gülümseme yüzüne yerleşmişti. Özür dilerim Sir. Onurdan payını almamış kuzenimle karıştırılmamak için armamda küçük bir değişiklik yapmam gerekiyordu. Onlara kalkanını gösterdi. Parlak altın renkteki arka plan aynıydı ve Fossoway elması da orada duruyordu. Ancak bu elma kırmızı değil, yeşildi.
Hala olgun değilim korkarım ki. Ama yeşil olması kurtlu olmasından daha iyidir ha. Sir Lyonel güldü ve Dunk da ruh haline rağmen sırıttı. Prens Baelor bile onaylamış gibiydi. Lord Ashford'un rahibi locanın önüne gelmiş ve kalabalığı duaya çağırmak için kristalini kaldırmıştı. "Yanıma gelin, hepiniz," dedi Baelor sessizce. "Davacılar ilk taarruz için ağır savaş mızraklarıyla donanacaklar. İki buçuk metre uzunluğundaki diş budaktan mızraklar, parçalanmaya karşı perçinlenmiş ve arkasındaki savaş atının ağırlığı sayesinde zırhı delip geçecek kadar keskin, çelik bir sivri uca sahip. Aynısını kullanacağız dedi Sir Humphrey Beesbury. Arkasından rahip yediği bu anlaşmazlıkla ilgilenip bir yargıya varmaya ve davasında adil olanlara zafer bahşetmeye çağırıyordu. Hayır dedi Baelor. Bunun yerine kendimizi turnuva mızraklarıyla donatacağız. Turnuva mızrakları kolay kırılır diye dikkat çekti Ryman. Ayrıca üç buçuk metre uzunluğundadır. Mızraklarımızın ucu hedefi bulursa onlarınki bize dokunamaz bile. Miğfer veya göğüslerini hedefleyin. Bir turnuvada düşmanınızın kalkanı üzerine mızrağınızı kırmak cesurca bir şeydir. Ancak burada ölüm anlamına gelebilir. Onları atlarından düşürüp kendi eğerlerimizde kalabilirsek üstünlük bize geçer. Dunk'a baktı. Sir Duncan öldürülürse tanrıların kendisini suçlu bulduğu düşünülür ve mücadele sona erer. Her iki davalının canı alınırsa veya onlar suçlamalarını geri çekerse dövüş yine biter. Aksi takdirde yargılamanın sona ermesi için bir tarafın ya da diğer tarafın yedilisinin tamamı ya ölmeli ya da pes etmelidir. Prens Daeron savaşmayacak dedi Dunk. Savaşsa da pek bir şey değişmez diye güldü Sir Lyonel. Buna karşın mücadele etmemiz gereken üç beyaz kılıç var. Baelor sakinliğini bozmadı. Kardeşim kral muhafızlarının oğlu için dövüşmelerini isteyerek hataya düştü. Ettikleri yemin soydan gelen bir prense zarar vermelerini yasaklar. Neyse ki ben öyleyim. Onlar hafifçe gülümsedi. Diğerlerini benden yeterince uzak tutarsanız ben de kral muhafızları ile ilgilenirim. Prensim, bu şövalyelik ruhuna yaraşır mı? Diye sordu Sir Lyonel Baratheon. Rahip duasını bitirdiği sırada. Tanrılar bize haber verecek dedi Baelor Mızrak Kıran.